Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin ve milletimizin güvenliğini sağlamak maksadıyla yurt içerisinde ve yurt dışında PKK, KCK, PYD, YPG, FETÖ başta olmak üzere DAEŞ dahil terör örgütlerine karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürmektedir. Terörle mücadele harekatı kapsamında son bir ay içerisinde yurt içinde 5'i büyük, 20'si orta çaplı, yurt dışında 2'si büyük, biri orta çaplı olmak üzere toplam 28 operasyon icra edilmiş, 58 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Sincar Merkezi Irak Hükümeti ve Irak Kuzeyi Bölgesel Yönetimi arasında Sincar'da kamu düzeni ve istikrarın yeniden tesisi maksadıyla 9 Ekim tarihinde imzalanan anlaşmayı ve bu çerçevedeki çabaları destekliyoruz. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Suriye harekat alanlarında tesis edilen barış ve huzur ortamını bozmak maksadıyla saldırı ve sızma girişiminde bulunan PKK-YPG'li teröristler kahraman komandolarımız tarafından etkisiz hale getirilmektedir. Bu kapsamda son bir ay içerisinde 204 terörist etkisiz hale getirilmiştir. İdlib'le ilgili olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sivil kayıpların ve yeni bir insani trajedinin önlenmesi, bölgede barış ve istikrarın sağlanması için bir taraftan üzerimize düşen sorumluluklarımız yerine getirilirken, diğer taraftan da ulusal güvenliğimize tehdit teşkil eden hiçbir duruma müsamaha gösterilmeyecektir. Bu kapsamda gerekli tedbirler alınmaktadır. Hudut güvenliği alınan tedbirler arttırılarak hudut birliklerimiz tarafından her türlü hava ve arazi şartlarında kara, deniz, hava kuvvetlerimiz ile 7 gün 24 saat esasına göre sağlanmaya devam edilmektedir. Bu kapsamda son bir ay içerisinde yasa dışı hudut geçiş teşebbüsünde bulunan toplam 7367 şahıs yakalanmış, 40.160 şahıs hududu geçemeden engellenmiştir. Bu şahıslar arasında 25'i FETÖ olmak üzere 39'unun terör örgütü üyesi olduğu tespit edilmiştir. Azerbaycan'daki gelişmelerle ilgili olarak Türkiye ve Rusya Federasyonu arasında imzalanan mutabakat doğrultusunda ateşkesi gözetmek ve denetlemek maksadıyla tesis edilecek ortak merkezin en kısa sürede faaliyete geçirilmesi için gerekli çalışmalar ve koordineler sürdürülmektedir. Diğer taraftan Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde kardeş Azerbaycan ordusuna destek sağlamak maksadıyla mayın el yapımı patlayıcı tespit ve imha ile patlayıcı madde keşif ve imha timlerimiz tarafından mayın EYP temizliği yapılmakta, bu çerçevede eğitimler verilmektedir. Kederde ve kıvançta bir ve beraber olduğumuz can kardeşlerimiz Azerbaycan Türk'ünün haklı davasında tüm imkanlarımızla yanındayız. Libya'daki faaliyetlerimizle ilgili olarak Libya'da Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Meşru Hükümet Milli Mutabakat Hükümeti ile imzaladığımız ikili anlaşmalar ve uluslararası hukuka uygun olarak Milli Mutabakat Hükümeti'nin davetine istinaden askeri eğitim, mayın EYP temizliği, sağlık, insani yardım ve danışmanlık desteğine devam edilmektedir.
Bu kapsamda Libya Nizami Ordusu'nun teşkili ve birliklerin uluslararası standartlara ulaştırılması maksadıyla Libya'daki 5 eğitim merkezinde verilen eğitimler sürdürülmektedir. Ülkemizde eğitim görecek Libyalı öğrencilerin Türkçe dil eğitimlerine Milli Savunma Üniversitesi, Kara, Deniz ve Hava Harp Okullarında devam edilmektedir. Ayrıca Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda eğitimlerini tamamlayan 160 Libya Kara Harp Okulu öğrencisi Teğmen rütbesiyle Libya'da görevlerine başlayacaktır. Türkiye olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Libya Libyalılarındır yaklaşımıyla Libyalı kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Ege ve Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerle ilgili olarak uluslararası hukuktan doğan meşru haklarımıza dayanarak kendi kıta sahanlığımızda icra ettiğimiz sismik araştırma faaliyetleri kapsamında Oruç Reis araştırma gemimiz Antalya Limanı'na dönmüştür. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Akdeniz'de faaliyetlerini sürdüren Barbaros Hayrettin Paşa Sismik Araştırma Gemimize refakat ve koruma görevine devam edilmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri Ege'de, Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak, alaka ve menfaatlerini korumaya, Kıbrıs Adası'nda uluslararası garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda barış ve güvenliğin teminatı olmaya devam etmektedir. Ege ve Doğu Akdeniz'deki sorunların çözümüne yönelik olarak Türkiye her zaman olduğu gibi uluslararası hukuk ve iyi komşuluk ilişkilerinden yanadır. Sorunların diyalogla, ön koşulsuz görüşmeleriyle çözülmesi gerektiğini savunmaktadır. Türkiye, bölgesel ve küresel barışa destek için 3 kıtada 11 farklı yerde 14 göreve yaklaşık 2500 personelinde katkılarını kararlılıkla sürdürmektedir. NATO Mukabele Kuvveti olarak bilinen, NATO'nun dönüşümlü olarak harbe hazır bulundurduğu muharip unsurlarının sertifikasyonu kapsamında Steadfast Jupiter Jackal tatbikatına İstanbul'da 3. Kolordu Komutanlığı'nda başlanmıştır. 10 Aralık'a kadar sürecek tatbikata 3. Kolordu Komutanlığı'nda görevli Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Arnavutluk, Bulgaristan, Hollanda, İngiltere, İtalya, İspanya, Polonya, Romanya ve Yunanistan Silahlı Kuvvetleri personeli de iştirak etmektedir. FETÖ ile mücadele ilgili kurumlarla koordineli olarak yeni bilgi, belge ve veriler ışığında kararlılıkla sürdürülmektedir. Bu kapsamda yürütülen soruşturmalar neticesinde 15 Temmuz 2016'dan bugüne kadar toplam 20.612 personel ihraç edilmiş, 3560 personel hakkında adli ve idari süreç devam etmektedir.
FETÖ'den temizlendikçe güçlenen Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli Savunma Üniversitesi Kara Harp Okulu'nda subay temel askerlik ve subay anlayışı kazandırma eğitimlerini başarıyla tamamlayarak 4 Aralık'ta mezun olan 1723 teğmenin Kara Kuvvetleri saflarına katılmasıyla daha da güçlenmiştir. Covid-19 ile mücadele kapsamında Milli Savunma Bakanlığı bağlısı tüm birlik, karargah ve kurumlarımızda ilk günden itibaren alınan tedbirlerin kararlı bir şekilde uygulanmasına devam edilmektedir. Alınan bu tedbirler doğrultusunda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekat, tatbikat ve eğitim faaliyetleri de salgından etkilenmeden kesintisiz olarak sürdürülmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri alınan tedbirler sayesinde dünyanın vaka sayılarının personel mevcudu oranı itibariyle en az yeni tip koronavirüs vakası görülen orduları arasında yer almaya devam etmektedir. Peygamber Ocağı ordumuz, "Ölürsem şehit, kalırsam gazi" anlayışıyla kendisine tevdi edilen her türlü görevi geçmişte olduğu gibi bugün de daha güçlü olarak başarma azim ve kararlılığında, devletinin emrinde, milletinin hizmetindedir.